Tamı tamına 30 yıl. Dile kolay. TOÇEV olarak 30 yıldır ülkemizde ve dünyada yaşanan tüm güzelliklere, tüm zorlu zamanlara ve Cumhuriyetimizin 100. yılına birlikte şahitlik ettik. 30 yıldır her ne olursa olsun okuma istekli çocuklarımızın yarınlarına ışık tutabilmek için çalıştık. 30 yıldır okumak her çocuğun hakkıdır demekten hiç vazgeçmedik. 30 yılda 8.337.208 çocuğumuza dokunduk. Dile kolay. Dile kolay çünkü her zorluğa rağmen 30 yıl boyunca aynı kararlılıkla yol almak hiç kolay değil. Her zaman çocukların iyiliğini gözetmek, onların istek ve gelişimlerini ön planda tutmak hiç kolay değil. Biz bundan 30 yıl öncesinin heyecanı ve bugünün tecrübesiyle her zaman okuma istekli çocuklarımızın yanında olacağız. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında da atamızın izinden ayrılmadan okumak her çocuğun hakkıdır demeye devam edeceğiz. Dile kolay. Tamı tamına 30 yıl.